Hocam sizin için mahsuru yoksa gündemde olan bir konuyu değineceğim. Melek Mosso konusu var. Sizin açıklamanızdan sonra e, bir özür mesajı yayınladı Instagram sosyal medyadan.
Benim yani benim açıklamamla alakalı mıdır ben bilmiyorum, belki de değildir ama ben aslında e, Melek Mosso, ya ben daha sonraki birkaç programda da bahsettim.
Nasıl yorumluyorsunuz?
Aslında aslında e, onun şahsıyla ilgili bir şey değildi. Sadece o değildi yani, özetle onu söyleyeyim. O da elbette bu e, gruba dahil ama yani bir takım ajanslar, bir takım lobiler vesaire aracılığıyla e, insanlara, bazı sanatçılara e, çok bariz görünen bir şey var. İşte konser, e, e, ünlü yapma vesaire, bu şartlarda bazı şeyler söylettirildiğini düşünüyorum ben. Bu da ben geçen programda söyledim. O e, yani zavallı bir kız, ben onu çok çok da tek başına çok önem arz eden biri değil. Ama bu bir yapıydı. E, oradan başladım aslında. Ben diğer e, o yapı üzerinde konuşmaya çalıştım. E, yani diyorum ya, içinde yaşadığınız topluma aidiyetiniz ne olursa olsun e, hürmet göstermek gerekir, saygı göstermek gerekir, nankörlük yapmamak gerekir, değerlerine saygı göstermek gerekir. Bu arkadaşlarımız maalesef bunların tamamından yoksun, birçoğu e, bir grup yani a, a, şey ya düştükleri durum zavallıca bir durum. Yani sadece bu yani söyleyeceğim.